Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Çağrı, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ikinci NFT satışımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bir önceki videoda ilk kez NFT'ye dönüştürdüğüm bir tweetimin satışını gerçekleştirmiştim. Hatta maalesef Ethereum hesaba giremeden videoyu bitirmek zorunda kalmıştım çünkü işlemin ne kadar uzun süreceğini bilmiyordum. Ancak 10 dakika içerisinde işlem tamamlandı. Bu videoda bundan da bahsedeceğim ve bir önceki işlemin nasıl sonuçlandığını sizlere göstereceğim. Bunun haricinde de ikinci bir tweet'in NFT'sini bu videoda sizlerle birlikte yine satışını yapacağız arkadaşlar. Hatta bu sefer bu videoyu o tweet'ten gelen Ethereum'u cüzdanımda gördükten sonra bitirmeyi düşünüyorum. Yani tüm süreci sizlerle paylaşmış olacağım. Bu videoda önceki videoda tüm süreci göremediğiniz için affedersiniz. Önceki videoyu izlemeyen varsa aranızda şuradan önce o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var biliyorsunuz. Eğer videoyu bu aşamada beğenebilirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi sizlerle ekranımı paylaşmaya başlayacağım ve ikinci NFT tweet satışımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi benim Twitter hesabımdayız. Bu arada Twitter'da da 333 takipçi olmuş. Bu da çok güzel bir gelişme. Eğer Twitter'da beni takip ediyorsanız teşekkür ederim. Evet, aşağı doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda eğer haberiniz varsa şu tweet'in satışını gerçekleştirmiştim. Yani bu tweet'in NFT'sini bu kanalın takipçilerinden bir tanesine satışını gerçekleştirmiştim. Ve bu satışı Valuables web sitesinden gerçekleştirmiştim. Yani buradan Ömer bana 15 dolar bu tweet için teklif gönderdi. Ben de bu teklifini kabul ettim. Bir 10-15 dakika falan sürdü bu işlem. Ben o sırada videonun kaydını bitirmiştim. O yüzden sizlerle işlemin sonucunu paylaşamadım. O yüzden tekrardan bunu açtım. Sizlerle bu işlemin nasıl sonuçlandığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda bu tweet'in NFT'sinin sahibi Nesuhi Ömer. Çünkü bu işlem sonuçlandı arkadaşlar. 14 dolar 58 centlik Ethereum benim MetaMask cüzdanıma geçti arkadaşlar. Teklifi kabul ettikten yaklaşık 10 dakika kadar sonra. Valuables web sitesi de %5 komisyon alıyor. Burada gördüğünüz o 42 centlik kayıp da Valuables web sitesinin komisyonu arkadaşlar. Şimdi burada Nesuhi Ömer kullanıcı adına tıkladığınızda Ömer'in Valuables web sitesindeki profilini görebiliyorsunuz ve onun koleksiyonunda şu anda gördüğünüz gibi benim tweetimin NFT'si bulunuyor. Ne kadara aldığını görebiliyorsunuz. Bunu tekrardan bu site üzerinden Ömer satışa çıkartabilir. Birisi almak isterse Ömer'e teklif verebilir. Bu dakikadan sonra bu tweet'in NFT'si bana ait değil. Bu tweet'i başka birisi almak isterse, yani benim 1 Nisan'da akşam 11.55'te attığım bu "This tweet is for sale" tweetini birisi satın almak isterse artık bunun sahibi ben değilim, Ömer. Yani bu tweet'i gidip Ömer'den satın almak zorundalar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bu Valuables web sitesi MetaMask cüzdanınıza bağlanıyor ve satış gerçekleştiğini otomatik olarak sizin hesabınıza Ethereum'u koyuyor ve sizin tweetinizin NFT'sini de satın alan müşterinize, yani siz teklifi kabul ettikten sonra teklifi veren kişiye aktarıyor. Gördüğünüz gibi bu tweet'in sahibi artık ben değilim. Tekrarlıyorum. Bu işlemi paylaşmak istedim çünkü dediğim gibi bir önceki videoda işlemi sonuçlandıramamıştık.
Benim de bu web sitesini ilk kez kullandığım için birazcık acemiliğime geldi. Artık daha iyi biliyorum süreç nasıl işliyor. Hem de ikinci bir tweet'e teklif geldi arkadaşlar. Şimdi bu videoda o tweet'in satışını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. O yüzden merak ediyorsanız, baştan sona bu işlemi görmek istiyorsanız videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Evet, geri dönüyoruz arkadaşlar benim Twitter hesabıma. Şimdi ben bugün Ömer'in bana verdiği 15 dolarlık teklifi kabul edip tweetimin NFT'sini ona sattıktan sonra Twitter'dan bunu takipçilerime duyurmak için şöyle bir tweet attım. Teşekkür ettim Ömer'e ve bu tweet'i sattığımı söyledim ve böyle bir fotoğrafını koydum. Ne kadara satıldığını, ne olduğunu. Zannediyorum ki yazdığım tweet Çağatay diye bir arkadaşın hoşuna gitmiş. Bu arada Çağatay'la da internetten tanışıyoruz. Onların da çok güzel bir projesi var. Videonun sonunda ondan da bahsedeceğim. Sağ olsun hoşuna gitti zannediyorum. Bana hemen bu tweet'i satışa koy dedi. Yani Ömer'e yaptığım tweet satışının açıklaması olan bu tweet'i satışa koymamı söyledi. Ben henüz daha tweet'i satışa koyamadan kendisi gitmiş ve sağ olsun gördüğünüz gibi Valuables web sitesinde benim tweetimin NFT'sine bir teklif vermiş ve ben de bunu beklettim çünkü bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Kamerada kaydederken bu videoda sizlerle birlikte bu teklifi kabul etmek istedim. Bu anı sizlerle paylaşmak için. Evet arkadaşlar, Çağatay'ın yaptığı teklifi görmek için burada v.gent.co tıklıyoruz arkadaşlar ve linke gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bizi Valuables web sitesine attı arkadaşlar. Bu benim hesabım ve benim MetaMask cüzdanıma bağlı olan hesap. Şu anda MetaMask cüzdanımı açıyorum. Gördüğünüz gibi 0.1342 Ethereum var benim cüzdanımda. Gördüğünüz gibi bu tweet'e kod bilen adam yani Çağatay 50 dolar teklif etmiş. 0.0254 Ethereum. Evet arkadaşlar, ben de Çağatay'ın teklifini kabul ediyorum. Çağatay, teşekkür ederim benim tweetimin NFT'sine teklif verdiğin için ve projeme dahil olduğun için. Umuyorum birkaç sene içinde sen de bu tweet'i alırsın, milyonlarca dolara satarsın. Ben de bu konuyla ilgili video yapma şansı bulurum. Tekrar teşekkür ederim teklifin için. Teklifini kabul ediyorum ve tweetimin NFT'sini sana satıyorum. Gördüğünüz gibi accept'e bastım ve web sitesi bana soruyor. Emin misin bu teklifi kabul etmek istediğine? Çünkü tweetinin tapusunu devretmek üzeresin ve bunu yaparsan bundan sonra bu tweetin tapusu yani NFT'si senin olmayacak. Teklif veren kişinin olacak. O yüzden emin misin diye ikinci bir kere web sitesi soruyor ama ben eminim. OK'ye basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda burada biz teklifi kabul ettikten sonra sale pending diyor ve videonun başında bahsettiğim gibi yaklaşık bir 5-10 dakika sürüyor bu işlemin tamamlanması. Bir önceki sefer ben fark etmemiştim. Meğersem şurada bir refresh tuşu varmış arkadaşlar. Sayfayı yenile tuşu. Buna basalım bakalım ne olacak. Hala pending. İşte bir 5 ila 10 dakika sonra bu pending sonuçlanmış olacak ve bu miktar yani 0.0254 Ethereum benim MetaMask cüzdanımda görünmeye başlayacak arkadaşlar. Bu videoyu da bitirmeden önce söz verdiğim gibi bu işlemin tamamlanmasını bekleyeceğim. Çünkü bu süreci tamamen A'dan Z'ye sizle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben de bu NFT satış işleminin tamamlanmasını ve onaylanmasını beklerken sizlere videonun başında bahsettiğim proje, yani Çağatay'ın, bu tweetime teklif atan arkadaşın projesinden bahsedeyim isterseniz. Gördüğünüz gibi Çağatay İzmir'deymiş arkadaşlar. Ben de Çağatay'a internette rastladım. Hatta şöyle değişik bir hikayesi var. Twitter'da Spyro NFT Diye bir projeyle ilgili, bu NFT konusuyla ilgili takip ettiğim koleksiyonerlerden bir tanesinin attığı bir tweet'i gördüm. Proje çok ilgimi çekti. İncelemeye başladım. Geldim web sitelerine arkadaşlar. Baktım burada User Generated NFT Collectible Project. Yani çok ciddi potansiyeli olabileceğini düşündüğüm bir projeydi. Toplam 10.000 adet Spyro olacak bu projede. Bugüne kadar 777 adet satılmış. Ben 57.yi kendim severek ve ilgilenerek satın aldım arkadaşlar. Hatta dilerseniz benim OpenSea ya da Rarible profilime gidip baktığınızda Spyro'mu görebileceksiniz. Benim de şu anda cüzdanımda, koleksiyonumda bir tane Spyro var. Hatta bu proje bitmeden önce açıkçası birkaç tane daha almak istiyorum. Çünkü 10.000 ile limitli olacak toplam Spyro adedi. Arkadaşlar, bu projeyi merak ettiyseniz lütfen yorumlarda yazın. Sırf bu projeye özel ayrıca bir video yapabilirim. Sizlerle paylaşabilirim. Neden ben Spyro aldım? Böyle bir parayı bu Spyro'ya niye ödedim? Niye bunun bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Sizlerle bu konudaki düşüncelerimi paylaşabilirim. Neyse, bunu da söylemişken arkadaşlar, ben Spyro'yu satın aldıktan sonra Discord grubuna girdim ve o noktada fark ettim ki bu projenin üreticileri, yaratıcıları Türklermiş. Çağatay ve arkadaşları zannediyorum, birkaç arkadaş. Bu beni daha da mutlu etti tabii ki. Benim kendi milletimden insanların projesine destek vermiş olmak çok hoşuma gitti. Projede gerçekten biraz önce söylediğim gibi çok hoşuma gitti. Bu vesileyle de Çağatay'la internette tanışmış olduk ve Twitter'da takipleştik. Bunun sonucunda da aradan birkaç hafta geçtikten sonra gördüğünüz gibi Çağatay benim bir tweetimin NFT'sine teklif verdi ve ben de bu videoda şu anda bu teklifi kabul ettim. Bakalım teklif sonuçlanmış mı? Evet arkadaşlar, satış sonuçlanmış gördüğünüz gibi sayfayı yeniden yükledim ve şu anda kod bilen adam yani Çağatay bu tweet'in NFT'sinin yeni sahibi. Artık bu tweet'in dijital tapusu benim değil, Çağatay'ın. Yani birisi bu tweet'i satın almak isterse gidip Çağatay'a teklif verip alabiliyor. Bakın arkadaşlar, hatta şöyle yapalım. MetaMask cüzdanımı tekrar açalım hemen. Gördüğünüz gibi bu miktar artık benim cüzdanımda 0.1583 Ethereum var artık burada. Yani Çağatay'ın ödediği 0.0254 Ethereum benim cüzdanıma otomatik olarak geçti ve blockchain üzerinde bu tweet'in NFT'sinin hakları da Çağatay'a transfer edildi. Gördüğünüz gibi burada kod bilen adam kullanıcı adına tıkladığınızda Çağatay'ın koleksiyonunda benim tweetimin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hatta Valuables web sitesinde burada Browse seçeneğine bastığınızda sitede yapılan teklifler ve satışları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ilk başta burada Offers diye bir seçenek var. Şu anda insanların birbirinin tweetlerinin NFT'sine verdiği teklifleri buradan görebiliyorsunuz. Sales'a bastığınızda da satışları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi satışlarda en son yapılan satış bizim bu tweet'in NFT'si Çağatay'a satıldı, devredildi. Buradan da eğer siz başka birisinin tweetine teklif vermek isterseniz o tweet'in linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Gelip buraya yapıştırıyorsunuz ve teklif verebiliyorsunuz. Hatta örnek olarak şöyle göstereyim size. Mesela Ben bu tweet'in NFT'sini satın almak istiyorum diyelim. Geliyorsunuz Twitter arkadaşlar. Burada paylaş butonuna basıyorsunuz. Copy link. Buradan linki kopyalıyorsunuz. Valuables web sitesine gidiyorsunuz. O linki buraya yapıştırıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda bu link buraya geldi. Mint edilmedi NFT olarak ama tweet buraya geldi ve ben buna teklif verebiliyorum ve bu tweet'i atan kişi benim teklifimi kabul etmek isterse o noktada bu NFT olarak mint ediliyor ve NFT'nin hakları da bana devrolmuş oluyor. Aynı benim kendi attığım tweet'in NFT'sinin haklarını Çağatay'a devrettiğim, sattığım gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Valuables web sitesinde benim profilime girdiğinizde 2 adet satış gerçekleştirdiğimi görebiliyorsunuz. 2 tane tweetimin NFT'sini sattım. Bu iki vizyoner arkadaşa da çok teşekkür ediyorum. Ben de bu potansiyeli gördükleri için, benim geleceğime yatırım yapıp tweetlerimin NFT'lerini satın aldıkları için umuyorum gani gani fayda sağlarsınız. Ben de sizin bu aldığınız tweetlerin doğru yatırım olduğunu sağlamak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bana güvendiğiniz için ve projeme destek verdiğiniz için sizlere tekrar çok teşekkür ederim. Farkındayım, bazı arkadaşların kafası hala karışıyor bu NFT konusunda. Bir tweet'in NFT'si niye satın alır, bir insan niye gelir böyle bir tweet'e 50 dolar öder? Bunu anlayamayan arkadaşlar var aramızda. Çok normal, yeni bir konu. Kanalda başka videolar var arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz kanaldaki diğer NFT ile ilgili videolara gidip bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle NFT nedir, niye satın alınır gibi videolar yapmıştım. Şuraya iki tanesini koyuyorum. İzlemediyseniz onlara tıklayın. Bu konu ilginizi çekiyorsa mutlaka izleyin arkadaşlar. Biraz anlatmaya çalıştım. Bu NFT'lerin gerçek değeri nedir? İnsanlar bu NFT'lere niye para harcıyorlar? Sizlerle diğer videolarımda bu konuyu birazcık paylaşmaya çalıştım. Merak ediyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle yine bir tweetimin NFT'sinin satışını gerçekleştirdik. Tekrar bu vizyoner iki arkadaşa teşekkür ediyorum, benim projeme destek verdikleri için. Sizlere de teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Umuyorum beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğenmeden geçmeyin videoyu. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı değerlendirin arkadaşlar. Bu kanalın her abonesi için 10 kuruş bağış yapıyoruz. Eğer kanalda yeniyseniz bunu bilmiyor olabilirsiniz. Sırf bu sebepten eğer abone olursanız beni ve kanalın takipçilerini çok sevindirirsiniz. Çünkü bu kanalda söylediğim gibi her abone için 10 kuruş bağış yapıyoruz. Böyle güzel bir oyun var. 10.000 abonede ikinci bağışımızı yapacağız. İnşallah birkaç gün içinde 10.000 aboneye ulaşmış oluruz. Siz de destek verirseniz 10.000'e veya daha fazlasına ulaşmamıza yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bunun haricinde bu içeriği beğendiyseniz, bu tarz başka içerikler izlemek isterseniz lütfen bildirimleri de açın. Hemen video attığımda sizin de haberiniz olsun. Burada buluşabilelim, yorumlarda hep beraber sohbet edebilelim arkadaşlar. Tekrar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım harika bir gün geçirirsiniz ve sizlerle bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.